Tamam. İyi akşamlar arkadaşlar. Beklediğiniz için teşekkür ederiz. Yukarıda etraflıca bu konuyu değerlendirdik. Takım da değerlendirdi.
Muhabir arkadaşlar açılalım lütfen.
Soyunma odasında. Fazla uzatmayacağım. Pazar günü seçim var. Sadece şunu size ifade etmek istiyorum. Bu seçim öncesi yapılmış bir operasyondur. Kimse bana dijital atamaydı filan hikayesi anlatmasın. Zaten federasyondaki herkes de dijital atama filan olmadığını gayet iyi biliyorlar. Bile bile, isteye isteye buraya en son atanacak bir hakemi Galatasaray nickname ile eğitim programına katılacak kadar ee, yüzsüz birini buraya atamak seçim öncesi, zaten bekliyorduk böyle bir şey. Pazar günkü maçtan sonra bizim seçimlerimiz bir operasyon. Yalnız olay bu hakemler değil. Bu hakemlerin ne oldu? Bu iki hakemin de ne oldu? Fenerbahçeler tarafından gayet iyi bilinir. Genel spor medyasını takip edenler tarafından da gayet iyi bilinir. Uzun bir süredir Sayın Federasyon Başkanı'na, M H K Başkanı'nın kim olduğunu, neyi temsil ettiğini, hangi ideallere ve ideolojiye bağlı olduğunu dilimin döndüğü kadar anlatmaya çalıştım. Şimdi buradan açık açık Türkiye'ye sesleniyorum. Benim kalbim bu vücutta attığı müddetçe Sayın Ferhat Gündoğan'ın ne olduğunu, kim olduğunu, neyi temsil ettiğini öyle ya da böyle bütün ülke görecek. Çünkü böyle, bu iş böyle olmaz. Ne dedi Sayın Federasyon Başkanı? V A R hakeminin hata yapması kabul edemez. Biraz bekledik sizin temsil ettiğiniz kanallarda konu nasıl yorumlanıyor, nasıl ele alınıyor diye. Ve çok enderdir. Bir pozisyonda iki penaltı pozisyonu aynı anda olması. Bir konu. Böyle bir pozisyon yaşandı burada. Hangi otoriteye sorarsan sor, ya iki penaltı var diyor, ya iki pozisyondan biri kesin penaltı diyor. Ve şaka gibi. Uzatmalar zaten iki dakika oynandı. VAR'a gidecekmiş gibi dinledi etti, sonra da maçı bitirdi. Şimdi bunu buraya yollayan kişi bu işin sorumlusudur. Sayın Başkan, size sesleniyorum. Siz dediniz ki V A R hakemi hata yapamaz. Şimdi tavrınızı bekliyoruz. Türk futbolunun selameti için M H K hakeminizin, başkanınızın kim olduğunu, ne olduğunu lütfen ve lütfen kulak verin. Bütün Ankara bu konuyu konuş. Bu kişiyi konuş.
Siz niye kulak vermiyorsunuz? Niye araştırmıyorsunuz etraflıca? Zaten hakemlik kariyeri açısından M H K başkanlığı yapabilecek bir sicile de sahip olmayan bir insanı. Geçen sefer atadılar. Arkasına birini koydular. Ahmet Şahin diye, esas oydu. Hala akıl hocası o ve birkaç kişi daha. Buraya bu hakemin seçim öncesi atanması Fenerbahçe seçimlerine bir operasyondur, bir müdahaledir. Pazartesi günü seçim sonuçlarına göre başkan seçildiğimiz takdirde başta M H K başkanı olmak üzere herkesi, herkese mücadele edeceğimizi ve Fenerbahçe'nin karşısında bu zihniyetin duramayacağını bilmenizi istiyorum. Biz öyle ya da böyle şampiyon olacağız. Bugün çok mu iyi oynadık? Hayır. Beraberliği hak ettik mi? Kesinlikle hayır. Bir penaltı kaçırdık. Saçma sapan bir gol yedik. Kalecilerin kaderinde bu vardır. Ama en kritik yerde geldi. üç sıfır, beş sıfır, dört bir iken gelse bir şey olmaz. Tamam. Ama o demek değildir ki iki, bir değil, iki pozisyon aynı anda bir kornerde penaltıyı VAR'ın çağırmaması, hakem gördüğünü çalmaması, VAR'ın da onu çağırmaması olacak iş değil. Bu adamlar buraya bir vazife için geldiler. Vazifelerini yerine getirdiler. Ben hayatta olduğum müddetçe başkan olayım ya da olmayayım, Sayın Ferhat Gündoğdu'nun ne olduğunu, neyi temsil ettiğini, hangi zihniyete hizmet ettiğini açıklanana kadar peşinde olacağım. Bunu da böyle bilmesini istiyorum. Fenerbahçe camiası neyin ne olduğunu gayet iyi biliyor. Geçen hafta burada bir derbi maçı oynandı. Çizgiyi geçen top, golümüz verilmedi. Kırmızı kart verilmesi gereken pozisyon VAR'dan verildi. Orta saha vermedi. Rakibimiz attığı golün gol olduğunu iddia ediyor. Biz yabancı hakemlere sorduğumuzda faul deniyor. Golden önce. Tartışılabilir. Bize göre net faul. Ama ne oluyor da? Sadece o konuşuluyor. Fenerbahçe'nin çizgiyi geçen golü neredeyse hiç konuşulmuyor. Ya yapı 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 derken boşuna bunları söylemiyoruz. Ve inanın sezonun başındaki bu durumlar aslında sezon sonundaki sıralamayı belirleyen ana unsurların başına geliyor. Ama şunu söyleyeyim, bu işin intikamı olacak. Böyle iki tane hakem yollayıp burada bize operasyon çekip seçimleri etkilemek için veya pazar günü eh, çok baskı yedik, Fenerbahçe'ye kıyak yaptık gibi gözüküyor. Öyle hava yaratılıyor ya medyada. Onun için bu sefer de tam tersini yapalım. Bu zihniyet Yüz milyonlarca euro harcanan Türk futbolunun başında olamaz. Olmamalı. Sayın Başkan'a bir kez daha sesleniyorum. İyi niyetinden şüphe edilmesini istemiyorsanız tüm futbol paydaşları, paydaşları tarafından bu konuya derinlemesine bakmanız gerekiyor. Size bunu anlattım. Birkaç defa dilim döndüğü kadar anlattım. Ne olur siz de bu kadar defansif olmayın ve araştırın. Sorun, niye böyle deniyor bu kişi hakkında? Kimdir, nedir? Anlayın. En azından da şunu söyleyeyim. Hakemlik sicili Avrupa'nın altıncı yedinci en büyük liginin M H K başkanı olacak kapasitede değil. Bu da açık ve net bir şekilde söylüyorum. Biz geçen sene itibaren tahammülümüz kalmadığını ifade etmiştik. Artık seçimlere de müdahale oluyorsa Türk hakemleri, artık sözün bittiği yerdeyiz. Bundan sonrası ne olacağını hep beraber sizler göreceksiniz.
Başkanım, bir soru bir şey sorabilirim başkanım.
Teşekkür ederim.
VAR direktörüyle ilgili bir açıklama yapmışsınız.
Ne istiyorsun?
VAR direktörü yardımcısı diyor.
Belki o da hesaplaşıyor bizde.
Siz de demişsiniz zaten bu bize pahalıya patlayacak demişsiniz.
Hayır derim, ben doğru bildiğimi bedeli ne olursa olsun bugüne kadar söyledim. Tamam. Doğru bildiğimi bedeli ne olacak diye düşünmeden söyledim bugüne kadar. Kumar oynayan bir hakem ya. Yakalanıyor bir şekilde. Savunması isteniyor. Savunması vermeden kendini emekliye ayırıyor. Nereye gitti, kimle gitti, faturası kim ödedi, otel faturası nedir, uçak faturası nedir, hiçbir şey bilmiyoruz. Ve bu kişiyi alıyorlar, V A R direktör yardımcısı yapıyorlar. V A R direktörü olmadığına göre kendisi V A R direktörü sayılır. Ve biz bunlarla muhatap olmak zorundayız. Niye? Niçin? E, V A R direktör yardımcısı olabilecek kapasitesi niye hakemliği bıraktı? Bunu söyledik. Bedeli buysa söylemeye de devam edeceğiz.
Başkanım, Trabzonspor maçından sonra e, bu atamalar yapıldığı zaman aklınıza böyle soru işaretleri geldi mi? Birinci sorum bu. İkinci sorum da yeniden bir e,
Devrim, Devrim Bey, bir saniye ikinci soruyu bekleyin. Siz ne kadar vakıfsınız bilmiyorum. İki sezondur bir kandırmaca gidiyor. Dijital atama yapıyoruz, ediyoruz diyor. Biz de iyi niyetli, samimi olduğunu düşünerek destek. Dijital atama falan yapılmıyor. Yapılmıyor. Kim kimi kandırıyor? İkinci sorunuz.
ikinci sorum da yeniden e, yabancı V A R hakemleri gündeme getirildi mi?
Biz başından beri yabancı var diyoruz, yabancı var diyoruz. Ama işte burada da bir inatlaşma gidiyor. Bir zararı yok, faydası var. Gördük geçen sezon. En azından hatalar aşağı yukarı dengeli dağıldı. Dengeli dağıldı.
Siz seyrettiniz mi son pozisyonu?
İzledim, iki kere penaltı oldu.
Evet, izledik. İki penaltı, iki penaltı.
Olacak iş değil ya.
Evet.
E ne olacak bizim iki puanımız burada? Daha iyi mi oynasaydınız diyecekler. Penaltıyı atsaydınız mı diyecekler.
En-Nesyri'nin pozisyonunda da penaltı deniliyor.
Ya iki tane daha pozisyona penaltı deniyor. Ben son pozisyonu gündeme getiriyorum.
VAR'a gidilmemesi de çok, yani son pozisyonda VAR'a gidilmemesi de çok enteresan.
Al birini vur ötekine. Zaten adamın vücut lisanı her şeyi gösteriyor. Onun için yani bugün pazar günü seçim olmasaydı biz binlerce kişi yürürdük federasyon. Ama bunu yanlış yerle çekilmesin diye pazartesi bekleyeceğiz. Sonuç ne olursa olsun benim hesaplaşmam daha yeni başlıyor. Artık yeter.